Trump'la Netanyahu'nun da simgelenen o iki gücün bilek güreşi biraz da gidişatı belirleyecek. Çünkü şimdi İran misilleme yaptı. Amerika ne yapacak? Yani Trump ne açıklayacak? Devamını getireceğim diyor mu? Üçüncüsü, Trump e, rejim diye ifade kullanmaya başladı. Yani rejimi de hedef alabiliriz falan. Biraz Trump'ı zorluyorlar. Yani sen nükleer kapasite değil senin tek hedefin. Oradaki nizamı ortadan kaldıracaksın. Bunu ifade etti. Trump böyle istemeye istemeye, geveleye geveleye bunu ifade etmeye başladı kurmayları da. Şimdi işin bir yönü bu. İkincisi e, Hürmüz meselesinde bakın. Hürmüz İran'ın büyük bir silahı.
Bu çok önemli. Çok önemli.
Şimdi gene bir görsel var arkadaşlar, getirebilirse o izleyicilerde somutlanır.
Evet, Hürmüz Boğazı ile ilgili e, Sinan Bey'in iki numaralı fotoğrafını rica edeceğiz.
Şimdi günlük dünyada e, deniz yoluyla çıkarılan günlük petrolün e, yüzde otuzu Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor. Dolayısıyla çok büyük bir rakam. Bu ilk şey haritaydı arkadaşlar.
Bu küresel, bütün dünyadaki küresel yüz petrol tankerinin diyelim ki yirmi tanesi veya otuz tanesi Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor.
Evet, yüzde otuzu otuz Hürmüz Boğazı'ndan çıkıyor. Bu birinci veri. İkincisi L N G dediğimiz sıvılaştırılmış doğalgazın yüzde yirmisi.
Geçiyor.
Ve bu yüzde yirminin de yüzde sekseni Asya'ya gidiyor.
Oradan geçiyor.
Yani Çin'e, Hindistan'a gidiyor.
Çin'e falan da.
Evet.
Bu, bu çok önemli veri.
Peki kapatırsa bu işten İran ne kar olacak? Çin'in zararı olacak.
otuz ya da kırk arası süper tanker geçiyor. Çin'in enerji ihtiyacının kırk ila kırk beşi, yüzde kırk ila kırk beşi, yani petrol ve enerji ihtiyacının yüzde kırk ila kırk beşi Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor.
Evet.
yüzde kırk ila kırk beşi.
Yani bütün küresel anlamda tabii.
Tamamı İran demiyorum buna. Yani Hürmüz'ün kapatılması sadece öyle Amerika'ya falan değil, yani Hindistan'ı, Çin'i falan çok zor durumda bırakacak bir şey.
Şöyle Katar'ı, Suudi Arabistan'ı bütün o geçiş güzergahını kapattıkları zaman zaten oradaki bütün bölgelerdeki geçiş kapatacak.
Ve İran ekonomisinin de yüzde yetmiş geliri Hürmüz Boğazı'ndan çıkıp Asya'ya giden enerjiden sağlanıyor.
Ama o zaman bu kapatırsa kendi zararına, kendi ayağına sıkmaz.
Şimdi tehdit ediyor, tehdit ediyor.
Ama bunu şöyle diyorlar zaten.
Petrol fiyatlarını fırlatabilir.
Harakiri derler ya.
Tam fırladı zaten. elli beş lira oldu bizim
Harakiri yapacak ölçüde.
yüz yetmiş dolar, yüz dolar olacağı e, işte bu tabii tabii olabilir.
mazot. yüz de olur, yüz yirmi de olur. Ben hatırlıyorum birinci ve ikinci Körfez Savaşlarında. Bak birinci Körfez Savaşı'ndan önce petrolün varili yirmi dolardı.
yüz kırk dolara ne zaman çıktı?
Çıktı yüz kırkları da gördü.
Geçtiğimiz, geçtiğimiz senelerde çıktı ya, böyle beş altı sene önce miydi? Hangi, ne zaman çıktı?
beş altıyı tam bilmiyorum ama yüz yirmi yüz kırk dolarları e, petrolleri gördü.
Gördü yani. Gördü.
Yani ikinci Körfez Savaşı'ndaki o iki bin üç yılıydı. iki bin üçte de gördü. E, daha önceki yıllarda da gördü, sonradan da gördü. Ama otuz dolara indiğini de gördük.
Tabii.
Dolayısıyla bunu e, Amerika'da, Körfez ülkeleri de biliyor İran'ın. Çünkü İran bunu da yaparsa artık içeride e, bu sefer e, yiyecek ekmek bulamayacak noktaya gelir. Yani içerideki yarattığı değer, e, ekonomik değeri, gayri safi yurt içi hasılası bunu E, o toplumu e, ihtiyaçlarını karşılamaya müsait değil.
İran'ın kendisinin. doksan milyon nüfus var.
Dolayısıyla bu, bu e, maliyetin altına girmez ama ne zaman girer? O son aşamada varlık yokluk meselesi ortaya çıkarsa, ki sizin de söylediğiniz hani nükleer silah kullanma, birilerinden alıp kullanma ya da kendinde varsa kullanma meselesi.
Evet. Tabii o manada tabii. Dünyada bir referandum yapılsa. Yani tabii ki sekiz milyar insana soracak diye hali yok ama hani bizim anket şirketleri yapıyor iki bin kişi üzerinden. Yani bütün dünyada denilse ki e, Amerika İran'ı yok edecek ama İran da o kendisi yok olurken o da İsrail'i yok edecek. İsrail'den İran ortadan kalkacak deseler bu referandumda e, yani evet mi diyorsunuz, hayır mı diyorsunuz, destekliyor musunuz bu projeyi diye. İnanıyorum ki dünya halkı problemlerin aza inmesi kaydıyla
İsrail ölsün de ne olursa olsun.
tabii yok olsun diye, yani tabii İran yok olmasına üzülen de İsrail yok olacak diye, yani en katı İran'ı savunan insan bile ya İsrail yok olacaksa İran da yok olsun. Hani düşmanımı yok ederken ben kendim de öleyim der gibi diyebilir yani.
Evet.